E bu piyasa boğa için sinyal vermiş.
Herkes tam olarak şu ekranda görmüş olduğunuz grafik ekranını paylaşıyor. Haftalık görünümde Bitcoin grafik ekranı bu ve Bitcoin boğasının artık geldiğini, yükselişin böyle uçarak geleceğini bizlere söylüyor. Çünkü neden? İnsanlar bunu görmek istiyor. İnsanlar artık zarar etmek istemiyor ama bunları görmek isterken de bazı gerçekleri de görmek istemiyor. Bu videoda size bunu anlatacağım. Şimdi bu hareketin aslında çok yanlış bir hareket olduğunu, ters bir hareket olduğunu, çoğu insanı içeride bırakacağını göstereceğim. Bir grafik ekranı mevcut. Bir videoya beğeni atmayın sakın sakın, o kadar emek var, o kadar yani bir çalışma var bu planın arkasında. Hemen geçiyorum videoya. Biraz önceki grafik ekranı şöyle. Buradan geliniyor, buradan bir çizgi çekiliyor. Artık buraya böyle bir düşüş gerçekleştiği gösteriyor. Buradan retestini alınca yönün yukarı yönlü hareket edeceğini gösteriyor. Şimdi biz birazcık geriye gidelim. Nereye gidelim biliyor musunuz? iki bin yirmi bir ile iki bin yirmi iki yılları arasına gidelim. Bitcoin'e yine böyle A T yaptığı, tüm zamanları yaptığı, deli gibi yükseldiği, belli başlı kripto paralarında böyle uçtuğu gittiği zamanlara gidelim. Şimdi bu giderken de tabii ki de bu görmüş olduğunuz şeyi de alacağız, çizgiyi de alacağız. Hemen bu çizgiyi şuraya şu şekilde bıraktığımızda görmüş olduğunuz üzere birazcık da büyüttüğümüzde tam olarak aynı grafik ekranına sahibiz arkadaşlar. Sonrasında düşüş gelmiş ama baktığınızda da Bitcoin A T'sini yaptı. Yani aslında günlerdir size anlatmaya çalıştığım olay şu. Bitcoin evet altcoin'lerle beraber ciddi yükselişlerini gerçekleştirecek. Ama bunun öncesinde piyasadaki bazı yatırımcıları dışarıya çıkartması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü baktığınız zaman Bitcoin içerisindeki yüzde doksanlık yatırım yapmış olan cüzdanların kar ettiği görünüyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu balinalar tarafından sevilmeyen bir durum. Çünkü balinaların önünde herhangi bir adam olmaması gerekiyor. Bunların dışarıya gönderilmesi gerekiyor. İşte tam olarak da şurada görmüş olduğunuz olayda bu gerçekleşiyor arkadaşlar. O biraz önce grafik ekranında gösterdiğim olay bu. Mesela örnek vereyim. elli bir bin dolar seviyelerinden Bitcoin on beş bin dokuz yüz dolar seviyelerine kadar gitti. Ve bu noktalarda da Bitcoin artık on beş bin dolara gelince dediler ki Bitcoin altı bin beş bin dolar seviyelerine gidecek. İşte tam o noktada da aslında Bitcoin için al sinyali gelmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi fenomenler tarafından bu olay birazcık abartılıyor, ediliyor. İşte geldi, etti, uçuyoruz, kaçıyoruz. Bu tip tuzaklara sakın ola sakın düşmeyin. Bu kardeşiniz sizi mümkün oldukça en ince şekilde bunları anlatmakla yükümlü. Ben kendimi öyle hissediyorum. Sizler de beni desteklediğiniz için öncelikle çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.